Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Kadir abinin araziye geldik abi. Kadir abi selamünaleyküm. Nasılsın abi?
Aleykümselam, hoş geldin. Sefa geldin.
Hoş bulduk abi. Abi ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun burada?
Ne yapalım, mallarla uğraşıyoruz işte. Mesela mallarla uğraşıp duruyoruz. Gece gündüz buradayız.
Evet abi, yonca da ekmişsin abi buraya.
Yonca da ektik.
Kaç dönüm abi burası?
Dört dönüm.
Dört dönüm. Ne kadar verim alıyorsun abi mesela buradan?
altmış yetmiş palle alıyoruz.
Hı hı.
Hayvanlarımıza yediriyoruz.
Evet abi, hayvancılık da zor iş abi. Yemesini, içmesini, her şeyini çocuk gibi bakıyorsun ya.
Vallahi sütleri de düşür, sütleri de düşürmüşler.
Abi ne kadara düşmüş fiyatlar?
Dört buçuk, dört buçuktu, dörde indirmişler.
Evet abi.
Yem yüz yirmiye alıyorduk, yüz yirmi beşe alıyorduk.
Evet.
yüz altmış lira yapmışlar.
Abi bu çiftçinin hali ne olacak böyle ya?
Vallahi ben de bilmiyorum işte nasıl olacak.
Abi sen ne düşünüyorsun bu durumda? Ne yapacaksın yani? Başka yapacak bir şey de yok.
E, yem yedirmeyeceğiz.
Evet.
Yedirmedik mi de bu hayvan olmayacak.
Evet abi.
Yapabildiğimiz kadar yapacağız. Yapamadığımız yerde bırakacağız.
Abi ne oluyor yani bu insanları, yani bu işten bıktırıyorlar artık ya iyice.
Ya bu çiftçiyi kal-, kaldırmayacaklar.
Evet abi.
Yani çiftçiyi yukarı çıkarmayacaklar. Bu çiftçiyi hep aşağı götürüyorlar. Hep aşağı, aşağı. E ben bak şimdi oğlağı ayırdım.
Hı hı.
yirmi iki keçi sağdım.
Evet abi.
doksan kilo süt döktüm.
Hı hı.
Şimdi yemi kestim. elli kiloya altmış kiloya düştü süt.
Oo, bayağı düşmüş abi.
Daha da düş-, düşer yani. O bir parça yemin şeyinden daha şu anda şey yapıyor.
Abi sizin gibi insanlar olmasa mesela peyniri de sütü de hiçbir şey olmayacak. Devlet bunu bildiği halde niye hala daha böyle süt fiyatları düşüyor, yemler artıyor? Neden bu konuma geldik biz?
Ya bu korona şeyinden peynirler satılmıyormuş. Öyle diyorlar.
Evet abi.
Ya tamam satılmıyor olabilir ama illaki satılır. Bu millet ne yiyecek?
Evet, aynen o şekilde abi bence.
Şimdi mandıraya git.
Evet.
Dükkanlara mesela mandıra peynirlerine git. Şu anda kaç para peynir? Bir kilo peynir?
Evet.
altmış yetmiş milyon.
Evet doğru.
Ama işte sütü böyle düşürdüklerinden e, peynir de düşürsünler o zaman.
Hı hı. Evet abi, yani ne olacak böyle bu milletin hali ne olacak abi?
E yani yazık ya bu millet. E biz burada çoluk çocuk uğraşıyoruz.
Evet.
Bu hayvanla uğraşıyoruz hadi üç beş kazanam diye. E sen peyniri böyle düşürürsen, şey sütü düşürürsen
Evet.
bu çiftçi nasıl kazanacak?
Yani abi çok sıkıntılı bir durum ya. Nasıl olacak bilmiyoruz abi yani.
E yani.
Sen...
E şimdi yirmi beş keçi sayıma elli kilo altmış kilo süt veriyor. yirmi yirmi altmış, altmış kilo süt var şu anda. Yem yemedi halde.
Evet abi.
Yemi ise daha farklı olacak en azından. Yani seksen olmaz da tamam otlar da kurudu şey, şu anda da. Mesela doksan yüz olmaz da yetmiş olur, seksen olur.
Evet evet çok doğru abi. Abi sen neler yapıyorsun burada? Nasıl geçiyor vaktin ya?
Vallahi yatak arka geçiyor işte ya.
Valla.
He. Gece gece de buradayız.
Gece de burada kalıyorsun abi herhalde. Barakayı kurmuşum buraya, şuraya.
Hı hı.
Barakan da var abi.
Barakayı kurduk buraya.
Hayvanlar var.
Yani tilkiden tavukları kurtaramıyoruz.
Tavuklar var abi. Hindiler var. Allah Allah, tilkiler de saldırıyor mu abi?
Öf, köpek saldırıyor ki geceleyin.
E nasıl olacak abi böyle? Sen burada bekliyorsun geceleri falan.
Vallahi beklediğimiz halde bile kaptırıyoruz tavukları.
Ya anasını ya.
dört beş tane, beş altı tane şey bu tavuk vardı şurada yatıyordu.
Aha.
Yumurtaları kaldı. Tavukları almış gitmiş.
Allah aşkına.
Ya. Tokat tavuklarım var bak.
Hemen birazdan abi onları da gösteririz.
He, onlar vardı. Dört tane bunlardan aldı.
Aha.
Yani onları kolay kolay alamaz da sıkıştırmış herhalde, öylelikle almış. Yoksa
Ha.
alamaz da.
Cins bir tavuk herhalde değil mi abi?
Vallahi bak bıgırık mesela şu motorun önünde bak.
Evet.
yüz liramış tanesi.
Evet abi. Şurada arkadaşlar, tam şu noktada. yüz lira tanesi.
Evet.
Kaç tane var abi sende tavuk falan?
Tavukları azalttım biraz, sattık ya.
Hı hı.
Kışın bu pandemi şeyine çalışamadık, edemedik.
Evet abi. Geçinmek çok zor.
Yani sattık sattık elli tane falan kaldı.
Hı hı.
Şimdi yavruları çıkartıyorum.
Evet abi.
Grup yatanlar var işte, onlardan çıkartıyorum.
Hı hı.
Gene yeniye yüz elli iki yüz tane olurlar.
Yapacaksın yani. Abi bu işte para var mı tavukçulukta mesela? Yapsa genç arkadaşlar bizim.
Olmaz mı? Yani
Yani mantıklı bir iş değil mi abi?
yaptıktan sonra her şeyde para var.
Evet abi.
Gerçekten bak her şeyde, yani ben bu işi yapacağım de gerçekten para var.
Değil mi abi?
Yani
Yani bizim çalışmamız gerekiyor, üretmemiz gerekiyor, bıkmamamız, yatmamamız gerekiyor değil mi abi?
yani yani bak elli, elli tane şu anda mesela tavuk vardı. Birazını tilki aldı neyse.
Hı hı.
Hadi diyelim on tanesini aldı de kırk tane kaldı de. Yeniye kışa kadar en kötü ihtimalde bunlar yüz elli iki yüz tane olacaklar.
Evet abi. Ne kadara satıyorsun abi tanesini falan tavuğun?
Tavuğun tanesi elli lira.
elli liradan satıyorsun. Yumurta falan satıyorsun mu abi?
Yumurta bir buçuk lira.
Bir buçuk lira. Ya dışarıya falan da veriyorsun değil mi abi böyle isteyen insanlara falan yumurta?
Tabii isteyenlere veriyoruz.
Ya yumurta isteyen olursa yorum olarak yazsın Kadir abiden.
Ama şu anda düştü. Yumurta da düştü şu anda. bir liraya düştü.
Hı.
bir liradan verirsen alırız diyorlar.
Allah Allah. Abi bunun yemi pahalı. Yani bu işte uğraşmak çok zor.
Yani bir çuval yem alıyoruz.
Hı hı.
Yani en fazla gideceği bir hafta on gün. E zaten hayvan kalabalık.
Evet çok zor abi ya.
Yani mecburen Yani her şeyi düşürüyorlar, her şeyi düşürüyor. Çiftçinin şeyi yürümüyor yani, senin anlayabileceğin.
Evet abi, biz ne olacak bilmiyorum yani. Bu çiftçi abilerimiz olmasa kimse hiçbir şey yiyemeyecek, içemeyecek ama bu adamları da düşünen yok yani.
E yani, yani, yani. Şuraya bir parça pazarda bir kilo domates on beş lira.
Hı hı.
Geçen bu bayramda şeyde on beş liramıştı. Hadi bir bahçe yapalım dedik.
Evet abi.
Şuraya biraz düzledik, şey yaptık.
Evet abi.
Domates aldık. yüz seksen kök domates aldım.
Hayırlı olsun abi.
yüz seksen lira para verdik.
Eyvah. Vay vay vay. Her şey çok pahalı abi. Her şey durum.
Yani sen alam dedin mi her şey pahalı. Sen satan dedin mi her şey ucuz oluyor.
Evet. Her şey ucuz oluyor değil mi abi? Her zaman olan fakir oluyor abi. Gariban adam oluyor.
Evet.
Yani zengine hiçbir şey olmuyor bu durumda.
Olmuyor, doğru söylüyorsun.
Yani nasıl olur bu işler ben de bilmiyorum abi.
Vallahi
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, bakın şahit işte Kadir abim burada benim çoban. Aynı zamanda da üretim de yapıyor, çiftçilik de yapıyor ama görün halini yani. Zor çalışıyorum diyor. Yani dertten sigarasını da yakıyor.
yani
Çok zor abi bu işler. Nasıl olur bilmem vallahi Kadir abicim. Biz burada arkadaşlara teşvik olsun diye işte geliyoruz abi buraya. Hem senin hayvanları gösteriyoruz, seni gösteriyoruz. Bilinçlen, bilinçlensin yani gençler abi.
yani yani ya çoktan çok olmuyor.
Yani
Şimdi mesela fazla yapmayacaksın.
yani değil mi abi? Önemli olan bakabileceğin kadar yapmak.
yirmi yani yirmi tane yirmi beş tane o en fazla otuz tane hayvan yap ki bu hayvan sana baksın.
Evet abi.
Ya çoktan çok olmuyor. Ben yüz tane daha hayvan yaptım.
Evet abi.
yüz tane hayvandan yetmiş seksen kilo doksan kilo atıyorum mesela süt aldım.
Süt aldım.
<coughs> yirmi iki geçiden alıyorum bak şu anda doksan kilo sütü ben.
Yani abi demek oluyor ki arkadaşlar çok keçiden çok süt alacağız diye bir muhabbet yok yani.
Ha, çok aşırı bakman lazım. Çok yani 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 yani
İlgilenmen lazım değil mi? Bu da tek başına zor oluyor herhalde abi. Sen ailecek burada bakıyorsun abi.
yani hep öyle. Ser ser.
Evet.
Bu arkadaş keçi yapmak istiyor.
Hı hı.
Keçi var mı diye sor, soruyor bak.
Evet.
Aradı bak.
Hadi abi.
Ama bu da azdan başlamak istiyor.
Hı hı.
Geçen de konuştuk biz bundan.
Evet.
Şurada köprüde konuştuk. Böyle mal olursa dedi bana alev düve dedi, satılık dedi.
Hı hı.
E satılma başladı zaten. Millet başladı satma.
Süt fiyatları düşünce millet de satmaya başladı.
Yani şu bak üç beş gün içinde beş altı tane mesaj geldi bana Damızlık Birliği'nden hayvanlar satılık diye. Keçi.
Ya anasını ya. Görün, görün milletin halini görün.
beş altı beş beş altı tane aşağı yukarı mesaj geldi.
Hayvancının halini görün. Evet.
Kimisi kırk tane satıyor, kimisi elli tane satıyor, kimisi kökünü satıyor.
Çok zor be, çok zor.
Ama işte, işte millet niye satıyor?
Çile.
İhtiyacı var.
İhtiyaç var abi, ihtiyaç var.
Yani ihtiyacı var da ondan satıyor. İhtiyacı olmasa satar mı hayvan, hayvanın ele gelmiş mahsulünü?
Ya hayatta satmaz abi. Niye satsın?
Yani.
Çok doğru abicim.
Videoyu kapatıyorum abicim ben. Teşekkür ederiz. Bize kapılarını açtın. Geldik burada arkadaşları da bilgilendirdik. Her şey için senden Allah razı olsun abi. Allah yardımcın olsun abicim.
İnşallah cümlemize.
Görüşmek üzere abicim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, bay bay.